Ne demekmiş Kika?
Lakapları Kika. Kiralık katil diyorlar bunlara.
Fail bazen ilk akla gelen, bazen de hiç akla gelmeyendir kardeşim.
Neyin parasıymış bakalım bu?
Annenlerin verdiği siparişin parası.
Siz dördünüz babamı mı öldürdünüz?
Zeynep eğer oğlumla evlenirsen herkes güvende olacak.
Evet, siparişler verildi mi? Tabii ki de verildi ama gelmesi perşembeyi bulur. Ne siparişi derseniz de Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünü sipariş ettik. Dizi ekibi de perşembeye ancak yetişeceğini söyledi. E biz de ne yapalım, mecbur bekleyeceğiz. Şimdi sormayın yeni bölüm siparişi mi olur diye.
Annenlerin verdiği siparişin parası.
Niye kiralık katile ölüm siparişi verilebiliyor da yeni bölüm siparişi mi verilmeyecek? Şaka maka konumuza dönelim. Hudutsuz Sevda yeni sezonu bomba bir senaryoyla açıyor. Kikalar ve İskender diziye dahil oluyor. Bir önceki analiz videomda bir sonraki fragmanda yeni oyuncuları göreceğimizi söylemiştim. Aynen dediğim de oldu. Kikalar ve İskender diziye dahil oldu. Kiralık katilin kısaltması olan Kikalar bu lakapla yeni sezona damgasını vuracaklar. Letolar ile büyük düşmanlıkları başlıyor. Peki neden? İskender gerçekten Zeynep'i oğluna gelin edebilecek mi? Yoksa İskender'le savaş mı başlıyor? Halo'nun fragmanda bahsettiği hain kim? Damla Rızvan'ı neden sattı? Mecnun Binbaşı'na yeni yoldaş mı geliyor? Hepsi ve çok daha fazlasıyla efsane analiz başlıyor. Yeni sezonu merakla bekleyenler bu videoyu beğenerek sayılarını göstersinler. En az iki bin beğeni bekliyorum. Evet, öncelikle Halo'nun bahsettiği hainden biraz konuşalım. Muhtemelen bahsettiği hain Tamer'di ama şu an için şüpheli olduğu birileri de olabilir. O bakıma da fragmanda hainden bahsediyordu. Bazen ilk akla gelendir, bazen de hiç akla gelmeyendir diye. Halo zamanında Tamer'i hemen anlamıştı. Yani ilk aklına gelen Tamer'di. Bu defa hiç aklına gelmeyen biri hainlik yapıyor olabilir. Bu konuyu bölümden sonra daha iyi analiz yaparız. Bu arada fragmanda aksiyon sahnesi bekliyordu. Muhtemelen Perşembeye kadar son bir fragman daha verecekleri için bu fragmana aksiyon koymadılar. Bakalım dördüncü fragman gelirse belki aksiyon olur. Geldik Kikalara, ardından Zeynep'in evlilik mevzusunu konuşacağım. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemede kalın. Evet, kiralık katil ailesi diziye dahil oldu. Kika, kiralık katilin kısaltmasıdır. Bu adamlar para karşılığında sipariş alıp insanları öldürüyorlar. Nedime ile Damla gidip bunlara sipariş veriyorlar. O siparişin içeriği de şu: Rızvan Leto ölecek ve Kikalar Nedime ile Damla'dan bir milyon dolar alacaklar. Rızvan'ın ederi bu kadar da azmış maalesef. Her neyse, az olmasına rağmen Damla ile Nedime bu parayı denkleştiremiyorlar ya da vermiyorlar. Her neyse, Fikret ile Zeynep de onları evde görünce tüm her şeyi onlardan öğreniyorlar. E peki bu bir milyon doları alabilecekler mi?
Nah alırlar diyorum. Bu lafı pek kullanmam bilirsiniz ama şu an bir içimden geldi. Kusura bakmayın. O parayı alamadıkları için de karşılığında düşmanlık yapacaklar. Peki bu düşmanlık kime olacak? Bakın Nedime bu saatten sonra o parayı Kikalara vermez. Çünkü Kikalar Nedime'yi evlatlarını deşifre etti. Evlatları da haklı olarak babalarını öldüren Nedime'ye rest çekiyorlar. E Fikret de zaten babasını öldüren Kikalara o parayı vermez. Yani velhasıl Kikalar paralarını alamadığı için düşmanlığı başlatacaklar. O düşmanlık Nedime olacak. Kadınları öldürmek gibi bir kurallarının olup olmadığını şu anlık bilmiyoruz. Çünkü dizi daha başlamadığı için senarist o konuda izleyicileri bilgilendirmedi. Eğer kadınları öldürmüyorlarsa direkt Letolara düşman olacaklar. E Letolar da Halo'ya dost olduğu için Halo'ya düşman geldi diyebiliriz. Peki bunların hedefinde kim olur? Valla şu anlık Fikret gibi görünüyor. Nedime her ne kadar Rızvan'ı öldürtmüş olsa da Fikret annesini düşmana karşı yalnız bırakmaz. Ki bıraksa bile düşman eğer kadınlara karışan bir düşman değilse yine Fikret'i öldürmenin peşine düşecektir. Bu olayın detayını yeni bölümden sonra daha detaylı konuşacağız. Bu arada Kikalara yeni mekan veriliyor. Dizide birkaç yeni mekan göreceğiz. Dizi geçen sezona göre farklı farklı mekanlarda geçecek. Çok daha ihtişamlı yerler göreceğiz. Halo'nun fragmanda konuştuğu yerde belli ki yeni bir mekan. Damla'nın neden Rızvan'ı sattığına gelecek olursak da Damla tamamen Nedime'ye yaranmak için Nedime'ye gelip Kika fikrini verecek. Nedime de Rızvan'ı öldürmekte kararlı olduğu için Damla ile anlaşacaktır. Benim anladığım Rızvan'ı Kikalara öldürtme fikri Damla'dan çıktı. E Fikret de Damla'nın bu olayın içinde olduğunu öğrendiğinde haklı olarak Damla'yı evden kovacaktır. Damla Nedime'ye yaranıp yer yapayım derken Fikret'ten engel yiyecektir. Şu anki manzaraya bakınca da Fikret ile Damla'nın anlaşabilmesi artık çok zor görünüyor. Ha Fikret yine bir gece <laughs> fazlaca içip Damla'yla yatarsa falan bilemem. Şaka maka Damla'nın bebeği de ortada yok. Fragmanda Damla'yı gördük. Karnı şiş değildi. Belli ki bebeği düşürdü. Güya yalandan bebeği aldırdığını söyleyip bebekle birlikte dönecekti. Ama belli ki bebek gerçekten öldü. Geldik Zeyno'ya. İşin en can alıcı kısmı da burasıydı. Geçenlerde yaptığım analizlerde Burak Çelik'in diziye dahil olduğunu söylemiştim. Zeynep'e partner geliyor diye de başlık atmıştım ve gördüğünüz gibi olanlar ortada. E gerçekten Zeynep onunla evlenecek mi? Tabii ki de hayır. Ne Fikret buna izin verir ne de Zeynep Halo'yu bırakıp ona gider. Fikret'in asla Zeynep'i tehditle düşmana gelin edeceğini sanmıyorum. Ama Zeynep konusunda biraz şüphedeyim. Zeynep sırf Halo Didem'le oluyor diye Halo'ya inadından gidip düşmanın oğluyla evlenebilir. Bu arada düşmanın oğlu da Gamze'nin kardeşi oluyor.
Yani Zeynep'in üvey annesinin kardeşi oluyor. Düşmanın isteğiyle karşılıklı kız alıp verme olacak. Zeynep de düşmanlık bitsin ayağına düşmanla birlikte olup Halo'yu sinirlendirir mi? Burada yorumu size bırakıyorum. Ama bir şey de biliyorum ki eğer olur da Zeyno İskender'in oğluyla evlenirse Halo onu bir kez daha düğünden kaçırır. Bu tür mafyatik diziler gerçek hayattan apayrı bir şekilde yürür. Adam eski eşinden ayrılıp yeni bir kadın alır ama eski eşinin de kimseyle evlenmesine izin vermez. Fikret'in geçen sezon Ayşe'ye yaptığı gibi, hatırlarsanız Ayşe'nin o görmediğimiz Volkan'la olmasına izin vermemişti. Halo da hem Didem'le olup hem de Zeyno'yu engelleyebilir. Bakın bazen söylüyorum, bu bir dizidir. Yani dizide geçen hiçbir şeyi normalleştirmeyin. Örneğin başrol adam bir gidip onunla oluyor, bir diğeriyle oluyor, birkaç kadınla birlikte oluyor diye bazı izleyiciler bunu normalleştirip bildiğiniz yoldan çıkıyorlar. Toplum ahlakı bozuluyor anladığınız. Yapmayın bunu. Herkes için söylemiyorum, lütfen yanlış anlamayın. Ama bu bir dizidir. Gerçekte böyle şeyler olmamalıdır. Dizide geçen şeyleri normalleştirmemeniz gerekir. Mesaj yerine ulaşmıştır diye düşünüyorum. Neyse biz bilinçli izleyicilerle devam edelim. Anlayacağınız ortalık karışıyor. Yeni fragman gelirse daha detaylı analizler yapıp sizlerle paylaşacağım. Öte yandan fragmanda Mecnun Binbaşı Kikaları soruyordu. Biri de Kika kiralık katil ailesi diyordu. Bu ses bana tanıdık geliyor. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'daki Yavuz'a benzettim. Umarım odur. Oyunculuğu süperdir. Ben şahsen çok beğeniyorum. Eğer gelirse Mecnun Binbaşı'na da yoldaş olacaktır. Çünkü fragmanda Mecnun'u bilgilendiren ses oydu. Umarım yanılmıyorumdur. Bu arada az önce İskender mevzusunda galiba söylemediğim şeyler kaldı. Zeynep'i eğer alamazlarsa düşmanlık alenen başlar. Sadece İskender değil, oğlu da çok büyük düşman olacak potansiyeldedir. Her ikisinin de oyunculuğunu bilirim. Senaristi de tanırım. Baba oğul birlikte Letolara çok büyük düşmanlık beslerler. Halo'ya da aynı şekilde feci saldırılar gerçekleştirirler. Bana sorarsanız bu işin sonu her türlü düşmanlık olacak. Halo ikisine de Zeynep mevzusundan dolayı çok büyük savaş başlatacaktır. Sizin de bu konu hakkında yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Evet, dizinin başlamasına sayılı günler kaldı. dört gün var. dört gün nasıl geçer? Tabii ki de su gibi geçer. Farz edin ki dizi hiç ara vermedi. Yeni bölümünü üç gün önce izledik. Bir sonraki bölümüne de dört gün var gibi düşünün. Yeni fragman gelirse Süleyman kardeşiniz yeni bir video ile burada olacak. Yeni videoyu kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak adına da videomu beğenirseniz güzel olur. Yeni videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.